İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim.
Size uzman kızlarımızı tanıştırayım efendim.
Uzman kızlar. Buranın uzman. Çekil lan şöyle. Abo spalara bak. Yerim ben seni spa. Natasha. Bu spanın gözlerine bak, gözlerine. <laughs> Abo. Bu spanın da sütunları. Tatyana. Bu nasıl sütun böyle? <laughs> Çok güzel. Bu neymiş? Elena'nın balkonlara bak, balkonlara. Bu da Olga spası. Bu işlerinde en eşek spası, full spa.
<laughs> Hepsi okumuş kızlar eniştem. Ta Uzak Doğu'da alternatif tıp eğitimi almış uzman kızlar. Değil mi Fräulein?
Da da.
Yerim ben sizin dadanızı.
<laughs> Böyle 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 dokundukları her yere hayat veriyorlar. Wunderbar.
Bu elleriyle mi? Yerim ben o ellerini. Aman hayat versinler bana yeter. <laughs> Tamam, tamam. Hemen iyice bir yakınlaşalım.
Fräulein, gösterin enişteme alternatif tıp nasıl yapılıyor.
Tamam canım.
Hemen canım, hemen.
Evet, tamam canım, göster canım. Oo, kız ne kadar yumuşacık ellerim var. Kelebek gibi konuyor omuzlarıma. Gel ben sana bir kelebek yapayım. Bak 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 kelebeğe bak.
<laughs> Patron, sizde çok para var.
Vallahi ben bir loto tutturdum. Tutturuş o tutturuş. Bütün parayı buldum. Şimdi rahat rahat keyfini çıkarıyorum. <laughs>
Peki sen ne yapıyor parayı canım bu spa merkez ortaklık dışında?
Ne yapacağım? Bankaya yatırdım. Para bankada dana gibi yatıyor. <laughs>
Aa canım, neden paralar bankada? Parayı altına yatırsanız da canım.
Altın mı? O niye ki?
Bizim bir müşteri kapalı çarşıda çalışıyor.
Ee?
O dedi ki sizde ne kadar para var hepsini yatırın altın.
Altın yakında ikiye katlanacak.
Ciddi misiniz kız?
Yeminle canım.
Enişte!
Dur önce şu armudu dişle.
Enişte! Kızlar haklı ha. Altın bu dönemde en kral yatırım ha.
Siz istiyor altın, biz size getirecek ucuz altın.
Ucuz altın kim getirecek peki? Nereden getirecek?
Bizim bir arkadaş kuyumcu.
Ne diyorsunuz canım?
Şimdi bu sizin arkadaş piyasadan daha ucuza al.
Tamam canım, ben çağırayım getirsin. Şimdi kendi bakın. Rahatlayın canım.
Hadi bakalım. Oh, oh, oh.